Şu an bu mektubu okuyorsan 9 yıl daha hayatta kalmışsın ve şu an 32. yaş gününü az önce kutlamışsın demektir. Tebrikler. Umarım orta yaş krizine girmemiş ve her yaşını sorana sence kaç gösteriyorum muhabbeti yapmıyorsundur.
Ayşe, sahiden sen kaç yaşındasın?
Sence kaç gösteriyorum? 9 yıl boyunca çocuklarına anlatacak bayağı hikaye biriktirdin, emin ol. Pek çok ekonomik kriz gördün. Hatta dünyayı saran salgın koronadan bile sağ çıkmayı başardın. Eğer şu an ara sıra arkadaşların çağırdığında bahaneler bulup gitmemezlik yapıyorsan, bu dönemi hatırla ve bahane bulma. Çünkü şu an bu zamanlar onlarla bir fincan kahve içip sohbet edebilmek için eğer para cezası yerine hapis cezası olsaydı bunu göze alabilecek durumdasın. Ama para cezası olmaz. Ülkede ekonomik kriz var. Şimdi bunları okurken yüzünde hafif bir gülümseme olmuştur. Umarım sigarayı bırakmışsındır. Eğer bırakmamışsan şimdi bir sigara yak ve mektubun devamını böyle oku. Öğrencilik, parasızlık, ne yapacağını, ne yöne gideceğini, yolun sonunu görememek nasıl ürkütmüştü ama seni? Ya şimdi okurken ne aptalmışım deyip gülmek kolay. Gel bir de yaşarken gör. Ama tabii zaten görmüştün. Ya gerçekten ne kadar aptalmışım. Peki bizim o çocuk ne oldu? Umarım oturmuş 32 yaşındaki koca kadın platonik bir aşk kovalamıyorsundur. Hayalindeki insanı görmüşsen eğer, inan altında şarkı söyleyecek o an toprak. Gönül işlerini ne yaptın bilmiyorum. Ama o işleri çok kurcalamaman gerektiğini öğrendin umuyorum. Da işte hiç sanmıyorum.
Umarım hayalindeki Akrep Burcu eşi bulmuşsundur. Ve lütfen ayaklarını biraz yere indirmiş ol. Kariyerine yönelmeyi düşünüyordun ya, yapmadıysan bir an önce o yola geri dön. Eğer yaptıysan da umarım Beyaz Şov devri tamamen kapanmamıştır. Oraya konuk olarak gidecektin ya, unutma.
Programı bırakıyorum. Bunu da buradan ilk defa açıklıyorum.
Umarım Alex'in olmadığı çok uzun yıllar geçirmemişsindir. Geçirdiysen de enseyi karartma. Barınaktan bir can daha kurtaracaktın ya, yapmadıysan bu mektubu okuduktan sonra senin sevgini bekleyen o yavruyu git ve bul. Zor günler geçirdin ama umarım bunlar sana bir ders olmuştur ve neyin ne kadar değerli olduğunu öğrenmişsindir. Balkonlu ev konusunu hallettin umuyorum. Bende olsa ben hallederdim de şu sıralar biraz zor. Jimbani makinesi sözü olan bir arkadaşın vardı. Almadıysa hatırlat. O çok önemli. Umarım buradaki bene çok da bağlı kalmamışsındır. Çünkü ben devam etmeni istiyorum. Şu an toy, yavru bir kuşsun. Ve umarım bunları okurken göklerde süzülen bir kartal olmuşsundur. Sevgiler. 9 yıl sonra görüşmek üzere.